Sonra İsa Simon Petrus'a, Yuhanna oğlu Simon, beni bunlardan daha çok seviyor musun diye sordu. Petrus, evet ya Rab dedi, seni sevdiğimi bilirsin. İsa ona kuzularımı otla dedi. İkinci kez yine ona, Yuhanna oğlu Simon, beni seviyor musun diye sordu. O da evet ya Rab, seni sevdiğimi bilirsin dedi. İsa ona, koyunlarımı güt dedi. Üçüncü kez ona, Yuhanna oğlu Simon, beni seviyor musun diye sordu. Petrus kendisine üçüncü kez beni seviyor musun diye sormasına üzüldü. Ya Rab, sen her şeyi bilirsin, seni sevdiğimi de bilirsin dedi. İsa ona, koyunlarımı otla dedi. Sana doğrusunu söyleyeyim. Gençliğinde kendi kuşağını kendin bağlar, istediğin yere giderdin ama yaşlanınca ellerini uzatacaksın, başkası seni bağlayacak ve istemediğin yere götürecek. Bunu Tanrı'nın ne tür bir ölümle yücelteceğini bilmek için söyledi. Sonra ona ardından gel dedi. Amin. Burada 15. ayette de şöyle diyor, siz biliyorsunuz. Yuhanna oğlu Simon, beni bunlardan daha çok seviyor musun diye sordu. Bunlardan daha çok seviyor musun diye sordu. Bugün de size Rabbim bana yardım etsin. Rab bana yardım etsin. Evet, biliyorsunuz. Şimdi bu Yuhanna 21. bölüm İsa Mesih ölüp dirildi değil mi? Ondan sonra dirildikten sonraki olay, dirildikten sonra olan olay, siz hatırlıyorsunuz. Matta 10. bölümde başka bir ayet beraber hatırlayabilirsiniz herkes. Matta 10. bölüm 37. ayet ben okuyacağım. Annesini ya da babasını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildi. Oğlunu ya da kızını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildi. Oho, çok ağır ya değil mi? Abi sen Anneni, babanı, ondan sonra oğlunu, kızını ya İsa Mesih'ten daha seviyorsun, bana layık değil diyecek sana. Öyle değil mi? Çok ya ağır söz. Bakın şimdi siz biliyorsunuz. İsa Mesih bu dünyaya gelip iş yaparken tabii ki vaftiz olduktan sonra işe başladı. Yaklaşık 3,5 sene tam değil de 3 seneden biraz fazla öğrencilerle beraber İsrail bölgeleri dolaşarak onun asıl işi neydi? Görünmeyen Baba Tanrı'yı dünyaya göstermek. Bunun için ona ne diyoruz? Tanrı'nın oğlu diyoruz. Tanrı'nın oğlu. Görünmeyen Tanrı'yı gösteren anlamına geliyor. Öyle. Bunu yapıyordu. Bunu yaparken bildiğiniz gibi öğrencileri seçiyor. Yani orada 5 tane ekmek, 2 tane balıkla çok sayıda insanlar doyurdu. Öğretiyordu, doyurdu. Ya orada sadece erkek, yani yetişkin olan erkek 5000 kişiden fazla olduğunu görüyoruz. Demek ki ya on binlerce insan olabilir orada. Yani kadınlar olsun, çocuklar olsun. Öyle. O kadar sayıda insanları doyurdu ve onları İsa Mesih'in aracılığıyla Tanrı'nın işlerini gördüler. Görkemini gördüler. Ama izleyen, onu izleyen, Mesih'i izleyen fazla yoktu. Hatırlıyorsunuz. Hatta bazen İsa Mesih kendisini izlemek isteyenler vardı ya. Onları bir türlü seçiyordu. Siz de hatırlayabilirsiniz. Bir genç adam, zengin genç adam vardı. O çocukluğundan beri bütün Musa'nın yasasına göre uygulamaya çalışıyor. Bunun için kendisi nasıl? Çok İsa Mesih izlemek istedi hatta. Bunun için bir gün geldi, İsa'nın yanına geldi. Ya ben sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmak gerekiyor diye soruyor. Çok güzel soru değil mi? İsa Mesih ne dedi? Ya sen ya hırsızlık yapma, yalan konuşma diye on emirden şeyleri söyledi. O da ben çocukluğumdan beri bunu uyguluyorum. Aha, İsa Mesih Markos'a göre İsa Mesih onu severek diyor. Sen varını yoğunu tamamen sat, yoksullara dağıt ve ondan sonra beni izle.
O ne yaptı? Üzülmeye başlıyor. Çünkü üzülmek ne demek? Şimdi İsa'yı izlemek istiyor. İstemiyor. İstememek değil. İstiyor. İstiyor. Ama ya şey çok varmış ya. Böyle şey çok varmış ya. Evde çok varmış ya böyle. Varını yoğunu. Mal çok, çok mallı biriymiş ya. Çok mallı. Bunun için üzülmeye başlıyor. Çünkü bunu vazgeçmiyormuş. Ya İsa ne diyor? Bunu mu beni mi? Kimi seçeceksin diyor. Ya Atatürk'ü seçmiş ya o. Neyse. Neyse. Bakın şimdi öyle o olayda biz hatırlıyoruz ki İsa Mesih'i izlemek istedi ama o bıraktı, gitti. Böyle olaylar ara sıra oluyor. Ve hatta İsa Mesih baştan beri ya seni izlemek istiyorum diyen kişileri bile bırak. Yani bunları tamamen bir türlü ayırmak istedi hatta. Ve böyle kişiler var ya, böyle kişiler onu yani İsa'yı izleyen kişileri nasıl biri? Onları nasıldı? Annesini, babasını benden daha seven bana layık değildir. Yani demek ki İsa'yı sonuna kadar izleyen öğrenciler var ya. İsa layıkmış değil mi? Her şeyden İsa'yı daha seven olarak biz kabul edebiliriz. Onları öyle olduğunu kabul edebiliriz. Böyle. Değil mi? Ve sonra bugün okuduğumuz metinimiz var. Bugünkü metinimizde dirildikten sonraki olay. Yani orada 7 kişi vardı. Bir sayabiliriz orada. Tiberias sahilde 7 kişi vardı. Petrus, Yuhanna, Yakup, ondan sonra Nathanael, Filipus, 5 kişi daha, 2 kişi daha varmış. Neyse öyle. Ya bunları biz kabul edebiliriz ki her şeyde İsa'yı daha seven olarak. Ve böyle kişileri 7 kişi duruyor. 6, 7 böyle 7 kişi duruyor. Böyle 7 kişi olduğu zaman Petrus'a soruyor. Petrus'a. En önde olan Petrus'a. Ne diyor? Sen bunlar da her şeyi bırakıp beni izledi. Her şeyden beni en seven 7 kişinin arasında sen bunların beni sevdiklerinden daha beni seviyor musun diye soruyor. Soruyor. Öyle. Aslında biz bu bizim kutsal kitabımız var ya. Kutsal kitabı yani bir kelimeyle, bir cümleyle biz yorumlayabiliriz. Yani Rabbin kurtuluş planı diyenler de var. Evet. Başka Başka yorumcular başka yorumuyla yorumlayabiliyor. Ben bugün şöyle diyeceğim. Siz Adem bahçesinde olan olayı hatırlıyorsunuz. Adem bahçesinde. Orada kim vardı? Adem vardı, Havva vardı. Değil mi? Orada Rab Tanrı Adem'e ne dedi? Sen bahçenin ortasında olan meyvesinin, ağacın meyvesinden yeme dedi. Yeme dedi. İyilik ve kötülük bilme ağacının meyvesinden yeme dedi. Yeme. Kısaca yeme. Yeme. Ben her şeyi sana hiçbir şekilde yasak koymuyorum. Ama yeme. O ağaçtan hiç yeme. Yeme dedi. Rab bunu söyledi. Ve zamanla Havva da bize göre ya tabii ki ya Adem'den duymuş olduğunu kolay kolay kabul edebiliriz. Ve bir gün şeytanın aracılığıyla yılan geliyor. Yılan. Yılan. Yılan geliyor. Ondan sonra Havva'ya diyor ki sen Havva kim olacak? Havva'ya diyor ki ya gerçekten, gerçekten sana yeme dedi, size yeme dedi de neden yeme dedi? Neden? Ben seni çok seviyorum Havva. Ben seni çok seviyorum. Yılan diyor. Şeytanın aracılığıyla. Yılan, ben seni çok seviyorum. Sen bunu yiyince evet Tanrı olacaksın. Bana göre. Bunun için yasak koydum. Tamam mı? Evet. Yani böyle olduğu zaman siz mikroskop var ya, mikroskop. Çok küçük şeyleri incelemek için kullanıyor değil mi? Şeylerde mikroskop. Yani sanki bir mikroskopla o gün o anda Havva'nın akıldaki olayları biraz inceleyelim. Havva'nın aklında iki tane düşünce duruyor. Kocasının aracılığıyla duyduğu Tanrı'nın sözü var ya. Yeme. Yeme. Nedense yeme. Senin için yeme. Sen öleceksin. Yeme. Bir daha var. Bir daha başka bir fikir. Bu da aslında şeytandan gelen. Yiyeceksin. Sen Tanrı olacaksın. Yani iki tane düşünce duruyor. Hangisini seçtiğini siz biliyorsunuz. Kısaca biz net olarak kabul edebiliriz ki bu şimdi Havva var ya, Havva kocasından şeytanı daha sevdi. O anda. Değil mi? O anda.
Ondan sonra bir süre sonra kocası geliyor, Adem. Adem de aslında ya sonra ya günah işledikten sonra Adem Tanrı ona bir sorduğu zaman ya bir türlü suçluyor ya karısını, değil mi? Ya o bana verdi diyerek. Ama aslında yani Adem'in bu meyveyi yediği tam o zaman yine mikroskop onun aklını, onun beynindeki şeyleri görelim. Orada yine iki türlü şey oluyor, fikir oluyor. Bir tane karısından, bir tane Tanrı'nın söz. Değil mi? Tanrı'nın söz aynı duruyor. Yeme. Yeme. Nedense yeme, yeme, yeme. Öleceksin ya. Yeme, yeme, yeme. Bu kadar. Değil mi? Ondan sonra karısından olan düşünce. Bu da neydi? Ye. Ye. Yani <laughs> karısı var ya, Hava hala Tanrı olmadı, yedi ya. Şeytanın söylediği gibi yani bunu seçerek yedi ama Tanrı olmadı, ama Tanrı olmasını bekliyor galiba. Bekliyor. Hala olmadı da bekliyor. Bekleyerek kocasına bile ye diyor. Ye. O anda bakın, o anda Adem, Hava bir kenara bırakalım. Adem var ya, kendi karısından Tanrı'yı daha sevseydi, daha sevseydi, neyi seçecekti? Yemeyecekti. Yemeyecekti. Değil mi? Yani o günden itibaren evet devam ediyor. İnsanlığın günah işleme tarihi devam ediyor. Bugün aynı. Biri günah işliyor. Günah ne demek? Tanrı'nın söz duruyor. Tanrı'nın isteği bilmediği için günah işleyenler bazen oluyor da. Ama biz İsa'yı Rab olarak kabul eden biz net olarak Tanrı'nın istekleri ne olduğunu kolay kolay biliyoruz. Bilerek günah işliyoruz. Neden? Tam o anda aynen şey olduğu gibi, Havva'ya olduğu gibi şeytanın bir aracı olan, kötü olabilir şeyler, başka türlü ruhlar olabilir. Bunları fikir koyuyor bize. Tanrı'nın sözlerine aykırı olan, zıt olan şeyleri koyuyor. Biz de seçiyoruz, işliyoruz, değil mi? Her zaman. Böyle. Aynen devam ediyor. Ama şimdiden size başka şeyler, yani eski antlaşma kutsal kitaptan birkaç ayet size göstererek fazla şey etmiyoruz da. Bakın, iki tane bakalım. İlk önce Hoşea kitap var ya, Hoşea.
Eski Antlaşma'da Hoşea. Daniel'den sonra Hoşea. Hoşea ikinci bölüm. Bu kitapla 940. 16. ayetinden bakalım. 939. Okuyorum ben. 2:16. Hoşea kitap 939 sayfamız. Ve o gün gelecek diyor Rab, bana kocam diyeceksin. Artık efendim demeyeceksin. Ağzından Baal'ların adını sileceğim. Adları bir daha anılmayacak. Kırdaki hayvanlarla, gökteki kuşlarla, toprakta yaşayan canlılarla halkım için o gün antlaşma yapacağım. Ülkeden yayı, kılıç, savaş kaldıracağım. Güvenlik içinde yaptıracağım onları. Pardon, yatıracağım onları. Seni sonsuza dek kendime eşya alacağım. Doğruluk, adalet, sevgi, merhamet temelinde seninle evleneceğim. Sadakatle seninle evleneceğim. Rabbi tanıyacaksın. Hoşea kitabında Hoşea peygamberin aracılığıyla bize konuşuyor. Gün gelecek ki böyle gün olacak. Kısaca Tanrı İsrail halkıyla evlenecek gün gelecek diye İsraillere peygamber söz ediyordu. Hoşea. Hoşea'nın onun kendi hayatındaki özelliği biliyor musunuz? Bilen var tabii ki mutlaka. Onun karısı var ya, çok ilginç. Ya 3 tane erkek çocuğu doğurdu. Ondan sonra kaçıyor. Başka erkek aramaya. Ve uzak yere gidip orada ya kısaca fahişe olan kadın. Fahişe. Ama Rab var ya, Rab bu Hoşea'yı sürekli itiyor, etkiliyor, onu etkiliyor ve tekrar bu kirli, tamamen kirli değil mi? Kirli olan o kadını geriye aldırıyor. Geri alsın diye itiyor. Ve Hoşea bunu yapıyor. Böyle bu kendi hayatında bunu yapan kişiyi kullanarak Rab bunu yaptırdı, bunu kullanarak diyor ki Ben sizinle evleneceğim diyor. Günahkar olan bize. Eski antlaşmada. Başka biri siz hatırlayabilirsiniz. Ya Mısır'dan çıkış'a gidelim mi? Başka bir ay size göstereceğim. Mısır'dan çıkış 20. bölüm. 77 sayfamız 77. 5. ayet yani ya, burası şimdi 10 emirden bahsediyor da burada. 5. ayet sadece tek biraz kısaltıyorum. 5. ayet sayfa 77. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Çünkü ben Tanrın Rab kıskanç bir Tanrıyım. Benden nefret edenin babasının işlediği suçun hesabını çocuklarından, 3. 4. kuşaklarından sorarım. Burada ne diyor? Tanrın Rab kıskanç bir Tanrıyım diyor. Kıskanç. Kıskanç. Evet. Kıskançlık ne demek olduğunu çok iyi biliyorsunuz değil mi? Ben şimdi kısaca şöyle. Sevgilim var. Sevgilim. Bunu seviyorum ya. Seviyorum. Ama bu var ya. Bu var ya. Bak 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 bak. Bana bakın. Bu var ya. Bana sadık kalmıyor. Ara sıra başka erkeklere bakıyor. O zaman ben çok kıskanıyorum değil mi? Çünkü öyle. Sevgi bu. Sevgi bu. Seni çok seviyorum ama sen hep bana bakmıyorsun. Ara sıra Murat'a bakıyorsun. <laughs> Ara sıra Mustafa'ya bakıyorsun. Öyle değil mi? Ya Uriya'ya bakmıyorsun ya. Uriya olarak hep sana bakıyorum. Ya seni bu kadar seviyorum ama sen başka erkekle. Evet, ben de seviyorum ara sıra. Ben de seviyor. Bana da bakıyor ama başka da. Ben çok kıskanıyorum değil mi? Kıskanç budur. Rab diyor ki Tanrı'nın Rab kıskanç. Bu ne demek? Aslında biliyor musunuz? Adem'den itibaren bu ağaçın meyvesinden yeme diyerek yeme, bu yeme diyen bu Tanrı'nın sözü, Rabbin sözü ne zaman uygulayabilecekti? Rabbi her şeyden daha sevdiği zaman. Her şeyden önce. Her şeyden daha sevdiği zaman bunu uygulayacaktı. Ama Eşini Rab'den daha sevdi. O zaman yedi. Şeytanı asla asla kimse sevmek istemiyoruz. Ama şeytan her zaman bize gelip beni sev diye, sev demiyor. Şeytan yani kısaca illan olarak biraz anlayalım. Şeytan illan olarak ya illan bize gelip beni sev dediği zaman ya seni seviyorum diyen kişi var mı? O çok iğrenç ya, değil mi? Onu nasıl sevebiliriz ya? İllan geliyor. Ve ondan sonra beni sev. Olmaz ya. Ama her zaman illan illandır. Şeytan şeytan ne yapıyor? Bize gelip bizim istediği ya Rab'den başka istediği bir şey bize koyuyor ve bunu isteyeceksin diyor. Bunu seviyoruz. Rab'den daha çok bunu seviyoruz. Sen sensin diyor bize. Sen sensin. Sen sensin. Rab'be bağlama. Ona bağlı olma. Sen sensin. Senin için özel hobin gerekiyor. Ara sıra sen de sıkılabilirsin. Her zaman ya Rab beni sev, her şeyden daha sev. Annesinden babasından diyor abi, annenden babandan beni daha sevmiyorsun, kıskanıyorum diyor. Oho, olmaz ya, olmaz olmaz. Ben de bir şey yapacağım. Ya bunun için bazen imanlı olarak da, imanlı olup da, İsa iman eden biri olup da İsa Mesih'ten başka şeyleri seven aslında dünyada çok, değil mi? Eğer dünyada her şeyden, herkesten İsa'yı daha seven imanlı sayısı 1000 kişi, 10.000 kişi, 100.000 kişi olacaksa dünya değişir. Ama imanlı olup da İsa Mesih'ten kendi öz gururu daha seven dünyada çok. Şimdi az önce bahsettiğim gibi İsa'nın isteği varken Ya mikro neydi? Mikroskop, evet unuttum. Mikroskopla ya kendim bile şey ya yani başkaları beni ilgilendirir. Ya kendim ya aslında her zaman ben bu işi için uğraşıyorum. Açıkçası. Yani vaaz veren biri olarak bunu çoktan önce tamamen yenerek her şeyden Rab İsa Mesih'i daha sevmek gerekirken hala uğraşıyorum. Hala. Pardon. Size küçücük pardon, Rab İsa Mesih çok büyük ya özür diliyorum. Gerçekten. Ondan. Bakın şimdi bizde özü gururumuz var. Aa, ya insanlara bazen bizi hor görüyor. Değil mi? Sebepsiz. Sebepsiz. Değil mi? Hor görüyor. Çok öfkeleniyor.